Uzun yıllardır Trabzon basınına hizmet eden Ali Savaş, geçirdiği kalp krizi sonucu 66 yaşında hayatını kaybetti. Ali Savaş'ın cenazesi için Trabzon Gazeteciler Cemiyeti önünde tören düzenlendi.
Musallada bulunan merhum abimizden razı mısınız? Ahirete taalluk eden haklarınızı kendisine helal ettiniz mi? Kendisinin mümin ve muvahhid olduğuna şahit misiniz?
Ardından İskenderpaşa Camii'nde kılınan cenaze namazı ile son yolculuğuna uğurlandı.
Allahu Ekber.
Merhum Ali Savaş'ın cenazesi Uğurlu Aile Mezarlığı'na defnedildi. Bizler de Kadırga TV ailesi olarak merhuma Allah'tan rahmet, ailelerine ve sevenlerine sabırlar dileriz.